Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurumuz var. Arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimizde arkadaşlar iki kardeşimize 2150 MyClub parası satın alacağım. Yani iki kişilik çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimiz arkadaşlar Nisan'ın 30'unda açıklanacaktır. YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize arkadaşlar katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız. Videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Dediğim gibi bir çekilişimiz 30 Nisan tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinizden merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane bir taktik ikon top açılımı videosu ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün günlerden bildiğiniz üzere Perşembe ve her Perşembe günü ikon takımlar geliyor bildiğiniz üzere ve bu haftaki ikon takımımız da arkadaşlar Atletico Madrid. Atletico Madrid oyuncularından arkadaşlar ilk isim Forlan, ikinci isim de Fernando Torres. Bugün arkadaşlar hem Forlan için hem de arkadaşlar Fernando Torres için taktikli bir şekilde top açımlarımızı gerçekleştireceğiz. Lütfen arkadaşlar sizler de videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Çünkü arkadaşlar en ufak noktasını bile kaçırtırsanız taktiğimiz işe yaramayabilir. Gerçi taktik dememizde yanlış olur. Resmen hepsi birer hile, resmen hepsi birer bug arkadaşlar. Hepsini izleyip göreceğiz zaten. Arkadaşlar taktiklerimize geçmeden önce dün efsane ötesi bir bilgilendirme videosu geldi. eFootball 2022 mobil ve görüntüler hakkında ve yeni kartlar hakkında ve tasarımlar hakkında o videomuzda izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an hala kanalımızda mevcut. O zaman lafımızı fazla uzatmadan hemen taktiklerimize geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle ilk taktiğimizi görüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar şunu da demek istiyorum. Dünkü videomuzda bahsetmiştik lakin izlemeyenler veyahut da atlayanlar için tekrardan söyleyeyim. eFootball 2022 mobilin arkadaşlar Mayıs ayında artık çıkmasını bekliyoruz bildiğiniz üzere. Konami arkadaşlar bu arada yeni bir kampanya başlattı. Bu arada kampanya derken ilgi konumuzu bulduk. Bakalım kim geldi. Zaten iki isim var. %50 %50 şansımız var. Bu arada arkadaşlar bu top açımlarını tamam ben kendim gerçekleştirmiyorum. İznimi alarak arkadaşlar sizlerle paylaşıyorum. Onu da belirtmek istedim. İlk top açılımımızda Fernando Torres'i bulduk. Gayet iyi, güzel bir başlangıç yaptık. Bir hayırlı olsununuzu alırım. 89 derecesindeki maxladığımızda da 97 derecesine kadar yükselen bir isim. Gayet güzel bir nasıl söyleyeyim performans sergileyeceğini düşünüyorum. Yani bu ikonlar içerisinde daha doğrusu. Şunu da demek istiyorum. eFootball 2022 mobil arkadaşlar Mayıs ayında artık çıkmasını bekliyoruz. eFootball 2022 konsola da arkadaşlar bildiğiniz üzere 14 Nisan tarihinde çıkmıştı oyun.
Abi bu arada arkadaşlar ben top açılımlarımda taktikli bir şekilde top açılımları gerçekleştirdiğimde sadece bir taktik üzerinde yoğunlaşmıyorum. Yani elimden geldiği kadarıyla farklı farklı taktikleri sizlere göstermek istiyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar ikinci top açılımımızda da Forlan geldi. Gayet güzel. Maxladığımızda da 98 derecesine kadar yükseliyor. Tabii ki de takımımızın logosunu Atletico Madrid yaptığımızda. Şunu demek istiyorum. Yeni bir kampanya başladı. Thank you kampanyası, teşekkürler kampanyası zaten geleceğini söylüyorduk. Thank you kampanyasında tahminlerimiz nelerdi? Bir MyClub parasıydı, bir de arkadaşlar GP'ydi. Konami ikisinden birisini getirecek diyorduk %50 şansla. GP geldi. Konami bizleri şaşırtmadı her zamanki gibi. Yani bilemiyorum neden böyle yaptı, neden GP getirdi. Yani bu Thank you login giriş kampanyasında bir tık daha umutluyduk. Ama Mayıs ayında bomba gibi bir kampanya bizi bekliyor diyebilirim. Çünkü arkadaşlar 5. yıl özel kampanya ve nasıl söyleyeyim eFootball 2022 mobil çıkacağı için arkadaşlar ve 550 milyon indirim özel bir kampanyayla, yani 3-4 tane kampanyayla bizi karşılayacağını düşünüyorum açıkçası Konami tarafından. Bakalım bekleyip göreceğiz diyorum. İnşallah Konami hem kendisini hem de bizleri şaşırtır. Şöyle baktığımızda da 3. top açılımımızda da Fernando Torres'i bulduk. Sizler de arkadaşlar ilk taktiğimizi denediniz. İkon gelmediyse hemen ikinci taktiğimizi deneyebilirsiniz. Bunu da belirtmek istedim. Tamam, videoları ben kendim düzenliyorum ama nerede hangi oyuncunun çıkacağını bilmediğim için arkadaşlar inanın ben de sizler gibi heyecanlanıyorum bu top açılımlarında. Sizler arkadaşlar bu top açılımlarından hangi isimleri buldunuz yorumlar kısmında yazarsanız da beni çok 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 mutlu edersiniz. Dün de dediğimiz gibi efsane ötesi bir bilgilendirme videosu geldi. O videomuzda izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an hala kanalımızda mevcut. Yeni top açılım animasyonu hakkında, yeni top açılımları hakkında bilgiler verdim. Türkçe spiker hakkında, oyunun çıkış tarihini zaten şu an söyledim ama detaylı bir şekilde dün bilgisini vermiştik. Zaten izleyenler biliyordur. Şöyle bir top açılımı daha gerçi. Abi gördüğünüz gibi resmen bunlar hile değil ya. Pardon. Bunlar taktik değil ya. Hile resmen bunlar ya. Vallahi adamlar bu işi, bu sporu yapıyorlar ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir taktiği bile boş geçmez mi ya? Abi takır takır top açılımlarını da görüyorsunuz zaten, dememe gerek yok. Zaten şöyle baktığımızda da Fernando Torres olsun, Forlan olsun gayet güzel. Ama ben açıkçası bu top açılımını, bu Atletico Madrid'in top açılımının ikonlarının gelmesini beklemiyordum. Bir Rummenigge'li, bir nasıl söyleyeyim Neymar'lı, bir Rashford'lu, Raul Gonzalez'li. Vallahi böyle bir top açılımı bekliyordum açıkçası. Yeni ikonlardan birkaç isim gelmedi. Bir Drogba'lı ikon top açılımı da gelebilirdi.
Vallahi bilemiyorum. Drogba oyuna geldi dedi Konami. Ama ne zaman, hangi zaman, hangi hafta çıkartacak top açılımını vallahi anonim ya. Bilemiyoruz Konami'yi. Bize sağ solu belli olmuyor. Tam bu hafta gelmeyecek diyoruz, geliyor. Gelecek diyoruz, gelmiyor. Sızıntı bilgiler, yabancı sitelerden aldığımız bilgiler, Konami'nin resmi açıklamalarıyla beraber artık en kısa sürede gelmesini bekliyoruz. Drogba'yı zaten çok seviyorum. Ki ülkemizde de Galatasaray takımında performans sergilemişti. Keşke ülkemizdeki performans sergileyen, iyi performans sergileyen oyuncuların da ikon kartları gelse, atıyorum Fenerbahçe, Trabzonspor, Galatasaray, Beşiktaş gibi bu 4 tane takımdan gelse bile yeter ya. Vallahi yeter. Cidden Konami Türkiye Ligi'ne de baksa harika olur. Kulüp Selection top açılımları zaten gelmiyor. Forlan'ı bulduk. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bayağı bir ikon bulduk bu top açılımlarımızda. Gayet güzel ilerlediğimizi düşünüyorum. Evet arkadaşlar, taktiklerimiz bu şekildeydi. Şimdi de sırasıyla top açılımlarımızı gerçekleştirelim. Bazı kardeşlerimiz Muhammed Salah taktiği yapar mısın demiş. Arkadaşlar zaten ilk bu top açılımı geldiğinde güzel bir taktikli top açılımı videomuz gelmişti. Sizler de buradan istediğiniz oyuncuyu bulamıyorsanız o videomuzu izleyip taktiklerimizi gerçekleştirip istediğiniz oyuncuyu bulabilirsiniz. Mesela 97 derecesindeki kanat isim Paris Saint Germain'de, yani Fransa'da oynayan Lionel Messi. Üstünü basa basa da söyledim çünkü arkadaşlar bildiğiniz üzere Barcelona takımında İspanya'da çok dilimiz alışmıştı, gözümüz alışmıştı. Maçların olsun, kondisyonun olsun. Şimdi farklı bir takım, farklı bir enerji, farklı bir ülke, farklı bir kondisyon. Bakalım ya bu senesi nasıl geçti, diğer sezonlar nasıldı, hepsini zaten yıl sonu performansında göreceğiz arkadaşlar. Oyundaki derecesiyle olsun, performansıyla olsun ya becerileriyle olsun. Şöyle top açılımlarımızı gerçekleştirdik. Bir tane de ikon top açılımı yapalım ve videomuzu noktalandıralım. Taktiklerimiz gayet güzeldi. Diyebilirim ki çoğu taktiğimiz gerçekten hile gibi işe yaradı. Taktik değil, hile gibi işe yaradı resmen. Tek de takır takır bulduk. Sizler de arkadaşlar taktikleriniz varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Atıyorum şu taktiği denedim, şu ikonu buldum, bu taktiği denedim, bu ikonu buldum. Yazarsanız da bilinçli bir şekilde bu taktikleri yerine atıyorum o taktiklerinize yani yararlı olabilir ne kadar fazla taktikleriniz varsa yazın ki ne kadar kişiye faydalı olursak o kadar iyi diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bizlere en büyük desteği vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.